Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç oynayacağız.
Hamza yapıyor.
Hamza eski evin oraya. Gördüm seni. Ya manyak mısın ya? Ben yapacağım. Saklambaç oynayacağız. Böyle serilerin devamı gelmesini istiyorsanız abone olun. Hamza yaptı. Başladı. Üstünü de kapat da üstten görmeyelim.
Böyle bir tahta çıktı yani.
Tamam. Kır. Fazla odunları kır.
Tamam.
Evet, saklambaç oynuyoruz. Buraya geçeceğim. İlk kim eve?
Evet.
Ben eveyim. A, kaça kadar? Dur.
yirmiye kadar.
yirmiye kadar sayabiliyor mu?
yirmiye kadar sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Saklandın mı?
Hı.
He, bu arada ebelemek için yine o deliğe girmek zorundasın. Gördüm. Ebe, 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 ebe.
Neyse. Yani ya vurma vurma vurma.
Sayıyorsun. Ah! Lan!
Vurma.
yirmiye kadar say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Benim sağ sobe.
Beni hayatta bulamayacaksın. Bir şey değil mi?
İsmim gözüküyor böyle. Ama nerede? Buraya. Aa, gördüm gördüm gördüm.
Lan lan lan. Önce ben, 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 hayır.
Gördüm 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 gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Tamam ya.
Aa! Ay, ne oldu?
Ebeledin mi lan?
Evet.
Neyse hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
O değil.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan eve. Evin içine mi saklandın şerefsiz?
Saklanmaya derim.
Ebeledi.
Bir, bir.
Ebeledi. Ben mi? Yine ben ebeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayın ebe. Neredesin?
Ya.
Gördüm gördüm. Hep aynı yere saklanıp beni kandıramazsın. Ebe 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 ebe. Ebeledim. Git sen ebesin.
Ben yemek yiyeyim mi?
Hadi ya orada yersin sayınca. Hadi hadi. Yürür müsün? Vuracak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Saklamaya ne? Ben gözüküyor sandım. Gördüm ismi. Burada.
<laughs> Ebe, ebe, ebe.
Hayır, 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 ben de, ben de.
Ama videodakiler görüyor bak.
Hayır, hayır. Buraya yakınına buraya gelmeyeceksin. Ya ben de yakınına gel.
Ya nasıl saklandın?
Yakınına gelmeyeceksin. Ben de.
Hamza bak bir kere de sen ebe ol. Tamam mı?
Hayır.
Kardeşim hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş, on altı, on yedi, on sekiz, dokuz. Ay, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi yedi, yirmi dokuz, on dokuz, yirmi. Benim saklanmam.
Beni hiç bulamıyor.
Gördüm, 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 gördüm,
Emin misin?
gördüm.
Ya Hamza bağırma. Gördüysen gördün.
Toprağın tarafını da gördüm. Evet.
Hadi. Bende sıra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım solum sola saklanmayan ebe. Hızlı saydım ama sen saklanmışsındır.
Anladın mı?
Oo yeni saklanma yerim. Buldum galiba. Ad ebe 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 ebe.
Ya! Ya! Ya!
Lan son anda fark ettim.
Ay nereye gidiyorum ben?
Gir oraya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on yedi, on yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Saklanmaya ne demek?
Kafalarını gördüm. Tamam.
Ya ama ya.
Evet.
Kendimi oraya da kapatacaktım. Şerefsiz.
Kafaları gözüktü. Kafaları gözüktü.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi. Ay fazla bile. Hamza acaba nerede? Şu haber. Ebe ebe ebe.
Bekle. Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Evet.
Ee, saklamaya nerede? Öyle. Benden bir şey geliyor. Aa, gördüm kafalarını gördüm.
Lan nereden görüyorum? Ya buraya kırıp oradan gidecektim şöyle. Planım tıkır tıkır işleyebilirdi.
Ay yanlış. Ebelerin yerini yok. Ebelerin yerini.
Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam saklamıyorum. Ebe.
Aa!
Ebe ebe ebe. Maalesef sanki.
Daha geniş yer olur mu?
Ya ne yapıyorsun Hamza?
Hı.
Neyse hadi. Ya bunu kıracağız zaten.
Yok bir, bir, iki bölüm daha. Hı.
Eğer severlerse çekeriz.
Tabii altı like gelir. on beş, on beş sayacağım aslında.
Hadi.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi bak yirmi sekizden kaç geliyor?
Yo. Ya sen fazla saydın, hadi başla.
Hmm. Yerin altında olabilir. Farklı gösteriyor. Bununla gelebilir mi? Bakalım. Aa gördüm. Gördüm. Gördüm.
Görmedin.
Bak. Bak. Gözüme bak.
Hani?
Gözüme gördüm.
<laughs> Ben burada kaldım. Vurma vurma, öleceğiz. Öleceğiz.
Ölüyor.
Ya dur bir, öleceğiz öleceğiz.
Evet.
Şurayı bir kır. Arkadaşlar burada kaldık. Lan.
Dur bir.
Kı- Dur kıramıyorum. Arkadaşlar ya. Yaptığı şey. Biz buradan çıkıp geri gelelim yoksa sıçacağız.
Aa! Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Dur.
Dur çekil. Su koyacağım ya. Su koyamıyorum.
Dur arkadaşlar. Bay. Aha.
Bir saniye.
Allah'a şükür ya. Vallahi videoya
Ebele. Ebele değil.
Vallahi ben oyunu unuttum. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Tükürdü lan lan.
Tamam. Çünkü.
Şuradaki var ya. Aha. Neyse. Bir sonraki bölüm görüşürüz arkadaşlar. Bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız Hamza'ya dislike.
Kaskım kırıldı.
Tüh.
Benim ya üç kay. Ya üç kay. Bak iki kay.
Kırıyorsun oraya.
İki kay. İki kay. İki kay.
Orayı kırıyorsun. Hadi bay bay.
Ya kırmak istemiyorum.
Hamza ne haber? Bak geliyor.
Bir kaybım.
Bay bay.